Efendim kaldığımız yerden devam ediyoruz. İhracat verilerinin açıklandığını söylemiştik. Özellikle Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz da bu veriyle alakalı değerlendirmelerde bulundu. Hem genel ihracat verilerini konuşacağız, hem Güneydoğu Anadolu'nun ihracat rakamlarını ilk çeyrekte ne anlama geldiğini masaya yatıracağız. Elbette makroekonomi cephesinde açıklamalar da var. Bu açıklamaları da değerlendireceğiz. Tim Başkan Vekili Fikret Kileci bizlere eşlik edecek. Hoş geldiniz. Merhabalar.
Hoş bulduk Uğur Bey, merhaba.
Sağ olunuz. Öncelikle genel ihracat verilerini nasıl buldunuz? Mart'ta yirmi iki milyar doların üzerinde ihracat var e, ve ilk çeyrek rakamları da böylece belli olmuş oldu. E, Sizin bölgenizde, Güneydoğu Anadolu bölgesinde de bu süreçte ihracat rakamları ne anlatıyor?
Şimdi isterseniz önce e, genel ihracattan bahsedelim.
Evet.
Burada e, yaklaşık yüzde dört nokta birlik bir azalışımız var. E, yirmi iki nokta altı milyar, evet yirmi milyarın üzerine çıkıyoruz artık her ay ama burada böyle bir azalışımız var. Bunun e, birçok sebebi var. E, bu tür rakamları incelerken e, açıkçası bu sebeplere çok dikkat etmek gerekiyor. Mesela çalışma gün sayısı, hafta sonu sayısı, tatiller, yaşanan başka problemler, bunların hepsine çok bence doğru bakmak gerekiyor. Burada en önemli sebep elbette ki geçen sene Mart ayında, Şubat ayından kaynaklı çok ciddi bir birikim vardı. Mart ayında fazlasıyla bir çıkış oldu. Bu Mart'ta da tam tersi, tatil günleri falan birazcık daha fazla olduğu için bu Mart'ta da daha eksik olma zaten bekliyorduk açıkçası. Burada bizi sevindiren alt toplamda iyiye doğru gidişin ciddi anlamda hızlanması. Türkiye genelinde kümülatif toplamda artıdayız ama Mart ayında, özellikle Mart ayında eksideyiz. Mesela Ocak Mart'ı dersek üç nokta altılık bir artışımız var. on iki aylık rakamda da sıfır nokta sekizlik bir artışımız var. E, bu bölgemizde de hemen hemen aynı durumda. Bizim e, biz bu rakamları Uğur Bey açıkçası iki bin yirmi ikiye göre kendi bölgemizde en azından böyle bakıyoruz. Çünkü bizim öncelikle iki bin yirmi ikiyi yakalamamız gerekiyor. E, iki bin yirmi üçte ciddi anlamda deprem dolayısıyla bir eksi verdik. Ama ondan sonraki süreçte e, artı devam ediyor, iyileşerek devam ediyor. Ama hala e, ne yazık ki biz iki bin yirmi iki rakamını yakalayamadık. Çok az bir şey kaldı. Çok az bir rakamımız kaldı. Mesela biz Mart ayında iki bin yirmi ikide bir nokta bir milyar dolar ihracat yapmışız. iki bin yirmi üçte bu bir milyara düşmüş. Şu anda da dokuz yüz yetmiş üç nokta dokuz milyon. Ya bu rakamlar şunu gösteriyor. Ee, çok az bir rakam şeyimiz, bir boşluğumuz kaldı. O da bundan sonraki süreçte e, dolacaktır. Yıl sonuna kadar öncelikli hedefimiz iki bin yirmi ikiyi yakalayıp sonrasında e, onun üzerine çıkıp mutlaka yüzde üç beş de olsa küçük bir farkla e, iki bin yirmi ikinin üzerindeki bir rakamla kapatmak.
Bir sonraki çeyrekte, yani bu çeyrekte, ikinci çeyrekte peki biraz daha olumlu bir tablo olacak mıdır Güneydoğu Anadolu için?
Elbette şöyle, bizim bazı sektörlerde ciddi anlamda çok ciddi ataklar var ama belli sektörlerde de gerileme var. Mesela biz hep dört sektörü birlikte konuşuyoruz. Tekstil, hazır giyim, deri ve halıyı. Halı birazcık daha iyi durumda ama diğer üç sektör şu anda hem Türkiye genelinde hem de bizim bölgemizde özellikle çok e, sıkıntılı durumda. Burada yapılması gereken e, bir takım şeyler var. Yani bunun buraya gelmesinde sadece bizim değil, dünyadaki değişimin de çok büyük rolü var. E, biz bu değişime elimizden geldiğince üyelerimizle birlikte e, pozitif yöne çevirmek için e, uğraşıyoruz, çalışıyoruz. Yeni pazarlar, yeni ürünler, e, üretim modellerinin değişimi, yani sektörle ilgili e, birçok konuyu aynı anda masaya yatırıp bunu çözmemiz gerekiyor. Çünkü Uğur Bey, bugün Türkiye'de tekstille ilgili, deriyle ilgili, halıyla ilgili çok devasa yatırımlar var. Bu yatırımları en iyi şekilde nasıl koruruz, nasıl revize ederiz? Biz bunun bir şekilde çözümünü bulmak zorundayız. Bütün çabamız, bütün gayretimiz bununla ilgili açıkçası.
Peki ilk çeyrekte bu bahsettiğiniz sektörler ağırlıklı olarak nerelere ihracat yaptı?
Bunlar e, bizim ağırlıklı Irak, Amerika Birleşik Devletleri, ben kendi bölgem için söylüyorum, e, Suriye, Suudi Arabistan ve Birleşik Krallık. Bu, bu beş ülke bizim özellikle ağırlıklı olarak ürün sattığımız ülkeler.
Ekranlarda da en fazla ihracat yaptığımız ülkeler var. Bu da genel ihracatta elbette, onu ayırt etmiş olalım.
Bu Türkiye, bu, evet, bu Türkiye geneli.
Evet, evet.
Türkiye genelinde bizim en fazla ihracat yaptığımız ülkeler Almanya, İtalya ve Amerika Birleşik Devletleri. Ee, ama kendi bizim bölgemizde çok ciddi anlamda bir Irak e, popülasyonu var. Irak'a çok her zaman öyle olmuştur. Bu geçmişte de böyledir. E, geçmişte hatta çok daha yüksekti. Şu kadar söyleyeyim. Bizim bölgemizden Irak'a ihracat bir zamanlar toplam ihracatın yüzde elli beş altmışlarına kadar çıkıyordu. Şu anda bu rakamlar yüzde otuzlara düşmesine rağmen yine de e, Irak önemli bir pazarımız. Orayla biz her zaman çok iyi ilişkiler içerisinde olmak zorundayız.
Fikret Bey, ithalatta geri çekilme görüyoruz. Cari açıkta da düşüş var. Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Uğur Bey, ithalattaki düşüşü çok iyi e, bakmamız gerekiyor açıkçası. Çünkü e, ithalatın düşmesindeki en önemli sebeplerden bir tanesi bizim ülkedeki ithalata dayalı ihracat modelinden kaynaklı ve buradaki daralmalardan kaynaklı oradaki de bir düşüş var. Elbette ki e, pozitif gelişmeler de var ama bunu tamamen o yönden bakmak çok e, çok doğru olmaz. Net olarak bunun e, düşmesinin sebebi sadece ve sadece bizim ürettiklerimizde değil, ürettiklerimizden, ihracatımızdan kaynaklı bu ithalatın düşmesiyle de doğru orantılı. Yani burada rehavete kapılmamak gerekiyor bence. E, ithalat tarafının düşmesi elbette bizi sevindiriyor ama e, bunu doğru okumak gerekiyor.
Bu arada enflasyon verisini de Mart ayına ilişkin takip ettik. Aylık yüzde üç nokta on altı, yıllık altmış sekiz nokta beşe tekabül etti Mart enflasyonu. Ve bugün Merkez Bankası aylık fiyat gelişmeleri raporunu da yayımladı. Burada da gıdaya ve enerjiye, e, hatta temel mal gruplarına da e, atıfta bulunuyor Merkez Bankası. Enflasyonda da e, mücadele sürüyor ve ekonomi yönetimi buna yönelik değerlendirmelerini de sıklıkla e, gerçekleştiriyor. Mart ayına ilişkin enflasyon verisini nasıl okuyorsunuz peki?
Şöyle Uğur Bey, bizim şu anda her ay düzenli olarak toplanan Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nun da belirttiği üzere enflasyon bizim bir numaralı meselemiz. Bunu çözebilmek adına belli fedakarlıkları yapmak durumundayız. Şu andaki rakamlar da orta vadeli plan, planda bize gösterilen hedefimiz olan otuz yıl sonu ortalama otuz puan, otuz altı puanı şu anda koruyor görünüyoruz. Bu iyi bir gelişme açıkçası, çünkü biliyorsunuz biz yani geçtiğimiz üç ay boyunca çok önemli bir seçim atlattık. Çok ciddi anlamda konsantrasyon çok farklı yerlerdeydi. Şu anda artık önümüzde dört yıl boyunca böyle bir sorunumuz da olmayacak, böyle bir şeyimiz de olmayacak. Dolayısıyla tek işimiz, tek hedefimiz ülke için, ekonomi için, özellikle enflasyonu düşürmek için rasyonel e, projelerle, rasyonel yöntemlerle bunu aşağıya çekmek. Mart ayı enflasyonunda ilgili olan da e, şu andaki görüntü e, hedefe doğru iyi adımlarla gidiyoruz, tutacak gibi görüyoruz.
Bu süreçte sıkılaşma adımlarını da takip ediyoruz. Özellikle yerel seçim öncesinde Merkez Bankası'nın tekrar bir faiz artışını tercih etmesi söz konusu oldu ve politika faizi yüzde elli bandına geldi. Burada Merkez Bankası'nın sıkılaşma politikasına devam etmesi, ekonomi yönetiminin sıkılaşmaya devam etmesi ihracatçı tarafında kendisini nasıl hissettiriyor?
Bu gelişmeler elbette ki bizim açımızdan çok e, öngörülen bir şey değil açıkçası ama ülke menfaati için buradaki düzenin bir şekilde e, doğru noktaya gelebilmesi için bu fedakarlıklar yapılması gerekiyorsa yapacağız. Yani Merkez Bankası artırması gerektiğini, bu dediğim, az önce söylediğimiz gibi rasyonel sistemler içerisinde bunun artması gerekiyorsa belli oranlarda artacak. Sonra düşmeye de başlayacaktır elbette. Ama burada ihracatçıyı bu sistemden, yani bu sıkılaşmadan bir miktar koruyabilmek adına belli önlemlerin alınması gerekiyor. Çünkü Uğur Bey, elbette ki yüksek kur hiçbir zaman bizim ülkemiz için ya da e, yüksek enflasyon, yüksek e, kredi faizleri ülkemiz için asla kabul edilebilir ve sürdürülebilir bir şey değil. Bunları bu süre içerisinde alt toplamda belli bir noktaya gelmek için yapmamız gerekiyorsa biz de tabii ki buna katlanmak zorundayız. Ancak burada şunu çok iyi belirtmek gerekiyor. Bu sistemin içerisinden çıkamayacak firmalarımız var. Yani e, gerek finansal olarak gerek başka konularda dayanamayacak firmalarımız var. Bunları çok iyi analiz etmemiz ve bu, bu firmalara destek olmamız gerekiyor. Bunun farklı farklı yönleri var, yöntemleri var. İşte ihracatçının farklı kuru olabilir, başka destekler olabilir, üzeri, işçilik üzerindeki ya da vergisel bir takım şeyler düzenlenebilir. Yani birçok bu konuyla ilgili e, enstrüman var. Bunlar bir şekilde düzenlenip bu ihracatçıya bunu uygulamamız gerekiyor. Çünkü herkes aynı güçte ve aynı performansta değil. Bizim ülkemizde yüz yirmi binin üzerinde bize kayıtlı ihracatçımız var. Ve biz bu yüz yirmi bin ihracatçıyla bu rakamları yapmaya çalışıyoruz. Bunların içerisinde güçlü olan var, zayıf olan var, işi çok büyük olan var, küçük olan var. Yani biz bu gücü kaybetmemek adına bu ihracatçıları korumak zorundayız. Biz bu ihracatçıyı koruyamazsak şu anda bir numaralı projemiz, bir numaralı hedefimiz enflasyonu düşürmek, aldığımızdan daha fazlasını satmak, bir gelir fazlası verebilmek. Bunu yapmanın da yegane yolu, siz de biliyorsunuz, herkes biliyor, ihracat. Herkes ihracat konuşuyor. Ama inanın bana şu anda ihracatçı hiç hiç iyi bir durumda değil. Bir an önce Bir an önce bu önlemleri almamız gerekiyor. Biz çok farklı bir şeyler istemiyoruz. Çok e, afaki şeyler istemiyoruz. Her şey kontrol altında, her şey düzenli bir şekilde ihracatçının desteklenmesi yönünde bizim bütün taleplerimiz bununla ilgili.
Tim Başkan Vekili Fikret Kileci sorularımızı yanıtladı. Fikret Bey, çok teşekkür ederiz katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, iyi akşamlar.